Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tarih Soğuk Savaş dönemi soru cevap kısmından devam ediyoruz. Başlayalım. İkinci Dünya Savaşı sonunda bin dokuz yüz kırk beşte başlayan ve bin dokuz yüz doksan yılına kadar A B D ve S S C B arasındaki siyasi, askeri ve ekonomik mücadeleye ne ad verilir? Soğuk Savaş. Soğuk Savaş dönemi ne zaman sona ermiştir? Sovyet Birliği'nin dağılması ile. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra S S C B'nin yönettiği Almanya'ya ne ad verilir? Demokratik Almanya Cumhuriyeti. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra İngiltere, Fransa ve A B D'nin yönettiği Almanya'ya ne ad verilir? Federal Alman Cumhuriyeti. S S C B ekonomik, siyasi ve askeri yönden kendine bağlı uydu ülkelere Moskova arasındaki bağları daha da güçlendirmek ve aynı zamanda da uluslararası ideolojik faaliyetleri bir merkezden idare etmek için hangi oluşumu meydana getirmiştir? Kominform. yirmi beş Ocak bin dokuz yüz kırk dokuzda S S C B tarafından komünist ülkeler arasında ekonomik işbirliği ve dayanışma amacıyla kurulan oluşumun adı nedir? Komekon. Doğu blokunda kolektif savunma ve işbirliği amacıyla on dört Mayıs bin dokuz yüz elli beşte kurulan askeri teşkilatın adı nedir? Varşova Paktı. Varşova Paktı'na hangi devletler üyedir? Arnavutluk, Romanya, S S C B, Demokratik Almanya, Bulgaristan, Polonya, Çekoslovakya ve Macaristan. S S C B'nin diğer uydu devletlerde olduğu gibi Yugoslavya'da tam denetimi altına almak istemesi neye sebep olmuştur? Yugoslavya'nın Kominform'dan çıkarılmasına. Çekoslovakya'da bin dokuz yüz altmış yedide insancıl komünizm hareketini başlatan lider kimdir? Alexander Dubček. A B D'nin Batı dünyasının liderliğini açık bir şekilde üstlenmek için yaptığı ilk girişim nedir? Truman Doktrini. Soğuk Savaş döneminde yeryüzünün iki bloğa ayrıldığını ve S S C B A B D mücadelesinin başladığını ilan eden gelişme nedir? Truman Doktrini. A B D'nin Avrupa ülkelerine yönelik ekonomik yardımını esas alan Marshall Planı'na karşılık S S C B'de Doğu blokundaki devletler arasındaki ekonomik işbirliğini ve ikili ilişkilerini geliştirmek için hangi planı devreye sokmuştur? Molotov Planı. A B D'nin komünizm yayılmasını önlemek amacıyla Avrupa ülkelerine ekonomik yardım programına ne ad verilmiştir? Marshall Planı. Marshall Planı'nda hangi ülkeler yararlanmıştır? İngiltere, Fransa, Belçika, İtalya, Portekiz, İrlanda, Yunanistan, Türkiye, Hollanda, Lüksemburg, İsviçre, İzlanda, Avusturya, Norveç, Danimarka ve İsveç. bin dokuz yüz kırk sekizde İngiltere, Fransa, Belçika, Hollanda ve Lüksemburg arasında S S C B'nin Batı Avrupa'da yayılmasını önlemek amacıyla hangi kurum kurulmuştur? Batı Avrupa Birliği.
Batı Avrupa devletlerinin gücünün S S C B'ye karşı gerekli dengeyi korumaktan yoksun olmasıyla birlikte A B D'nin öncülüğünde bin dokuz yüz kırk dokuzda kurulan askeri teşkilatın adı nedir? NATO. bin dokuz yüz kırk dokuzda NATO'ya üye olan ülkeler hangileridir? dört Nisan bin dokuz yüz kırk dokuzda on iki batılı ülke İngiltere, Fransa, Belçika, Hollanda, İtalya, İrlanda, Danimarka, Lüksemburg, Norveç, Portekiz, A B D, Kanada üye olmuştur. Türkiye NATO'ya hangi yıl üye olmuştur? Türkiye bin dokuz yüz elli ikide NATO'ya üye olmuştur. Birleşik Krallık, Fransa, Belçika, Hollanda, İtalya, İrlanda, Danimarka, Lüksemburg, Norveç ve İsveç'in beş Mayıs bin dokuz yüz kırk dokuzda dahil olduğu Londra'da kurulan oluşumun adı nedir? Avrupa Konseyi. dokuz Mayıs bin dokuz yüz elli tarihinde Fransız Dışişleri Bakanı Schuman'ın yayınladığı bir bildiri ile temelleri atılan oluşumun adı nedir? Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu. bin dokuz yüz elli yedide Roma Antlaşması ile Avrupa devletleri arasında kurulan teşkilatın adı nedir? Avrupa Ekonomik Topluluğu. İngiltere'nin Filistin'de bir Yahudi devleti kurulmasını kabul ettiğini bildirdiği bildirisinin adı nedir? Balfour Deklarasyonu. Orta Doğu'nun S S C B'nin kontrolüne girmesini engellemek ve bölge halkını A B D'nin yanına çekmek için kabul edilen bin dokuz yüz elli altı bin dokuz yüz elli altıda yayınlanan doktrin hangisidir? Eisenhower Doktrini. Günümüz Hindistan Devleti'nin kurucusu kimdir? Mahatma Gandhi. Pakistan Devleti'nin kurucusu kimdir? Muhammed Ali Cinnah. Hindistan ve Pakistan devletleri arasında günümüzde sorun olan bölge neresidir? Keşmir. bin dokuz yüz altmış beşte Keşmir bölgesi için savaşın Hindistan ve Pakistan'ın Birleşmiş Milletler'in ateşkes çağrısı sonucu on Ocak bin dokuz yüz altmış altıda imzaladıkları ateşkes anlaşmasının ne isim verilmiştir? Taşkent Deklarasyonu. bin dokuz yüz kırk beş yılında Fransa'nın Cezayir'de yapmış olduğu Setif katliamı sonrasında Cezayir Ulusal Kurtuluş Cephesi'ne katılan ve direnişin simgesini haline get-, haline gelen kadın direnişçi kimdir? Cemile Buhayra. sekiz Ağustos bin dokuz yüz altmış yedide Filipinler, Malezya, Tayland, Endonezya ve Singapur'un kurduğu örgütün adı nedir? Güneydoğu Asya Milletleri Birliği. Afrika'da bağımsızlıklarını kazanan devletlerin Doğu-Batı mücadelesinde her iki blokun dışında katı-, kalarak öncelikle ekonomik kalkınmayı hedeflemek amacıyla yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz altmış üçte kurdukları oluşumun adı nedir? Afri-, Afrika Birliği Teşkilatı. Güney Afrika'da uzun yıllar ırk ayrımcılığı ile mücadele edip hapis yattıktan sonra Güney Afrika'nın seçimle iktidara gelen ilk siyahi devlet başkanı kimdir? Nelson Mandela.
bin dokuz yüz elli dört altmış altı yılları arasında A B D'de siyahi halka yönelik ilk ırk ayrımını barındıran kanunların kaldırılarak halkın eğitimine yönelik kanunların getirilmesini, böylece insan haklarının tesis edilmesini amaçlayan harekete ne isim verilir? Afro-Amerikan Sivil Hareketi. Türkiye'nin Soğuk Savaş döneminde üyesi olduğu uluslararası örgütler nelerdir? Avrupa Konseyi sekiz Ağustos bin dokuz yüz kırk dokuzda üye oldu. NATO on sekiz Şubat bin dokuz yüz elli iki. Türkiye'nin NATO'ya üyeliği hangi savaşa katılması sonucu olmuştur? Kore Savaşı. Kore Savaşı'nda Türk kuvvetlerinin komutanı kimdir? Tuğgeneral Tahsin Yazıcı'dır. Kore Savaşı hangi anlaşma ile sona ermiştir? Panmunjom Anlaşması ile bin dokuz yüz elli üç yılında. Balkanlarda aktif politika izleminin gerektiğine inanan Türkiye, Yugoslavya ve Yunanistan arasında yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz elli üçte Dostluk ve İşbirliği Anlaşması imzalayarak hangi oluşuma üye olmuştur? Balkan Paktı. Türkiye-Irak arasında temelleri atılan yirmi dört Şubat bin dokuz yüz elli beş ve daha sonra İngiltere, İran, Pakistan'ın da katıldığı teşkilatın adı nedir? Bağdat Paktı. Bağdat Paktı'ndan Irak'ın ayrılmasıyla merkezi Ankara olan örgütün adı ne olarak değiştirilmiştir? Merkezi Anlaşma Örgütü, CENTO olarak. bin dokuz yüz kırk beş yılında İnönü'nün çok partili düzen için yaptığı açıklamalardan sonra Türkiye'de kurulan ilk muhalefet partisinin adı nedir? Milli Kalkınma Partisi, Nuri Demirağ. bin dokuz yüz elli altıda Necmettin Erbakan'ın girişimleriyle açılan Türkiye'nin ilk yerli motor fabrikası hangisidir? Gümüş Motor. Ordunun binek araç ihtiyacının karşılanması maksadıyla bin dokuz yüz altmış bir yılında Eskişehir'de üretilen Devrim adlı ilk Türk arabası hangi Cumhurbaşkanı direktifiyle gerçekleşmiştir? Cemal Gürsel, Gürsel. C H P'nin çiftçi topraklandırma kanunu görüşmelerinde C H P içinden hangi milletvekilleri dörtlü takrir adıyla öneri sunmuştur? Celal Bayar, Adnan Menderes, Refik Koraltan ve Fuat Köprülü. C H P grup toplantısında dörtlü takririn reddedilmesi üzerine partiden ayrılarak yedi Ocak bin dokuz yüz kırk altıda hangi parti kurulmuştur? Demokrat Parti. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Demokrat Parti iktidara karşı muhalefetini yetersiz gören bir grup milletvekili D P'den istifa ederek hangi partiyi kurmuştur? Millet Partisi. Soğuk Savaş döneminde garip akımına karşı çıkan ve konuşma dilinden uzak edebi sanatı anlaşılması güç bir dil anlayışını benimseyen edebi grubun adı nedir? İkinci Yeniler. Uzaya gönderilen ilk uydunun adı nedir? Sputnik. İlk bilgisayarın adı nedir? ENIAC. bin dokuz yüz elli beş elli altı sezonunda ilk kez düzenlenen UEFA Şampiyon Kulüpler Kupası'nın ilk sahibi hangi takım olmuştur? İspanya'nın Real Madrid takımı. Uzaya giden ilk insan kimdir? Yuri Gagarin'dir. Vostok bir uzay aracı ile uzaya giden ilk insan olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.